Berkay, potada Ayşe ve Poyraz'la olan savaşı kaybederek adaya veda etti. Gözyaşlarının sel olup aktığı gecede Ayşe'nin de ağlaması ağızları açık bıraktı. Poyraz'ı korumak için yakın arkadaşı Berkay'ın üstünü çizen Ayşe'nin gözyaşları inandırıcı bulunmadı. Beyefendiliği ve başarısı ile gönüllerde taht kuran Berkay'a, Acun öyle şeyler söyledi ki herkes şaşırdı. Berkay'ı final koltuğunda gördüğünü açıklayan Acun Ilıcalı, Berkay'ı çok sevdiğini ve hep çevresinde görmek istediğini ifade etti. Acun'un bu sözlerinden sonra Berkay'a yapacağı iş teklifi konuşulmaya başlandı. Yoksa Survivor iki bin yirmi iki sunucusu Berkay mı olacak? Berkay, Murat Ceylan'ı koltuğundan mı edecek? Berkay'ın son düzlükte adaya veda etmesi herkesi çok üzdü. Berkay'ın da gözyaşlarını tutamadığı anlar ekranlara yansıdı. Ağlamaktan zor konuşan Berkay, herkese tek tek teşekkür etti. Acun da Berkay hakkında öyle şeyler söyledi ki herkesin ağzı açık kaldı. Acun, Berkay hakkındaki duygularını ifade ederken örnek bir insan olarak dürüstlüğüne dikkat çekti. Berkay'ın gidişine çok şaşırdığını belirtirken, dürüstlüğü ve beyefendiliği ile örnek bir insan. Berkay ile yollarımız ayrılmadı, hep çevremde görmek istediğim bir isim, ifadelerine yer verdi. Acun'un bu itirafları Berkay'a yapacağı iş teklifinin sinyallerini verdi. Survivor iki bin yirmi ikide Berkay'ı da ekipte göreceğimize benziyor. Hatta Acun'un Survivor iki bin yirmi iki sunuculuğunu bile teklif edebileceği iddia ediliyor. Sizce de Berkay'ı Survivor iki bin yirmi ikiyi sunarken görsek güzel olmaz mı? Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.